God of War Ragnarok'u bir oyuna benzetecek olsaydım bu The Last of Us Part iki olurdu. Çünkü Last of Us Part ikide birinci oyundan her yönden üstündü. Aynı God of War Ragnarok'ta olduğu gibi. Şimdi incelemeye başlayalım. İyi seyirler. Öncelikle seri ile olan geçmişimden bahsedeyim. Bundan önce God of War serisinde bitirdiğim oyunlar sadece iki adet. Bunlardan biri iki bin on sekiz çıkışlı God of War, diğeri de God of War iki. Ve iki oyunu da gerçekten başarılı buluyorum. Özellikle iki bin on sekiz God of War'ı. Çünkü iki bin beşten beri kullandıkları sistemi bir kenara bırakıp bu oyun serisine yepyeni bir sayfa açtılar. Ve oyun için çok iyi bir adım atılmış oldu. Bu atılımla hikayeyi her yönden geliştirdiler. Oynanış da keza aynı şekilde gelişti. Önceki oyunlardaki hızlı ve komboya dayalı dövüş sistemini bir kenara bırakıp yerine ağır ve oturaklı bir dövüş sistemi getirdiler. Karakterlere, özellikle de Kratos'a bir kişilik kazandırmış oldular. Yani önceki oyunlarda intikamdan ve öldürmekten başka hiçbir şeyden anlamayan bir adamı gerçek bir karaktere dönüştürdüler. Şimdi geçelim God of War Ragnarok'a. Öncelikle hikayeden başlarsak. Kratos'un Baldur'u öldürmesinden bu yana üç yıl geçmiş, o zamandan beri dinmek bilmeyen bir kış başlamış, Kratos ile Atreus da intikam yemini eden Freya'nın saldırısına uğrar. İkili ondan belli bir süreliğine kurtulduktan sonra başlarına Odin ve Thor gibi daha büyük bir bela gelir. İkiliye makul bir teklif yapan Odin karşılığında red cevabını alınca Thor'a seslenerek hızlıca bitir der ve ikili arasında epik bir savaş başlar. Bunun ardından Kratos sakin ve dingin bir hayatı bir kenara bırakıp oğlunu korumak ve onun Ragnarok'u durdurma yolundaki yerini kavramasına yardımcı olmaya çalışır. Bir yandan kendi geçmişiyle de birçok defa yüzleşir. Ben anlatımın çok iyi olduğunu düşünüyorum. Önceki oyunla aynı tekniği kullanmaları da güzel olmuş. Yine tek çekim tekniğiyle ara sahnelerden oyuna geçen bir yapım var karşımızda. Ve bunu önceki oyunda da takdir etmiştim ama God of War Ragnarok'ta bunu daha da iyi kullanmışlar. Bazı sahne geçişlerini öyle güzel yapmışlar ki yani oyun beni bu kısımlarda ekranı kilitledi. Özellikle Kratos'un rüyalarından normal hayatına geçiş kısmındaki kamera açıları, kullanılan teknikler, Atreus'tan Kratos'a geçerken ortamın bir anda değişmesi çok hoşuma gitti. Evet, oyunda Atreus da oynanabilir bir karakter ama o kısımda oynanıştan daha fazla değineceğim. Bu tek çekim olayı gerçekten zor iş. Hele God of War Ragnarok gibi sadece ana hikayesi yirmi beş otuz saat süren bir oyun için apayrı bir başarı. Santa Monica'nın ikinci oyunda da bu tekniği devam ettirmesi hoşuma gitti. Onun dışında karakterlere gelecek olursak ben Kratos ve Atreus'un baba oğul ilişkisinin yine harika işlendiğini düşünüyorum. İlk oyunda oğluyla çok az vakit geçirmiş, onunla nasıl konuşacağını, nasıl yaklaşacağını bilmeyen Kratos'un zamanla birbirlerine bağlanmaları iyi işlemişti. Bunda da artık ergenlik çağında olan Atreus'un kendi yolunu çizmek istemesi, ileride yaşanacak olan Ragnarok'un önlenmesindeki yerini aramaya çalışması ama bunun yanında Kratos ile aralarında ilk başlarda güven problemi yaşaması, bir yandan artık sadece oğlunun Güvenliğini düşünen ve rahat bir yaşam isteyen Kratos'un Atreus'u kontrol etmeye çalışması falan gayet iyi anlatılmış. İkilinin aralarındaki ilişkiyi oyun çok iyi işlemiş. Bunun yanında oyunda Freya'nın da çok yeri var. İlk başta bizi öldürmeye çalışması ama zamanla Kratos'un onu öldürmek istememesini görmesi ve ortak düşmana sahip olduğunu anlamasıyla onlarla dost olması aceleye getirilmeden tam tadında işlenmiş. İlk oyuna oranla karakter sayısında ciddi bir artış var. Bu beni bir yerden sonra biraz boğdu çünkü bazı kısımları gerektiğinden fazla uzun tutmuşlar ve bu durum bazı karakterleri senaryodaki yerini azaltmış. Mesela benim oyunda en çok hayal kırıklığına uğradığım kısım Thor'un Kratos ile az sayıda yüzleşmesi. Bir oyunun başında yüzleşiyorlar, ondan sonra ta oyunun sonunda ve epiklik açısından da eksik buldum ben bu kısımları. Aslında Thor karakteri gayet iyi işlenmiş. Hiçbir zaman ailesi için iyi bir baba olamayan ve sadece babasının emirleri doğrultusunda her şeyi yapan bir yıkım makinesi. Ama oyunda karşı karşıya geldikleri an çok az ve epiklik açısından da yetersiz. Mesela ilk oyunda Baldur ile olan kapışmamızda daha fazla karşı karşıya geliyoruz ve boss sırasında sinematik anlar da çok tatmin edici. Thor ile olan ikinci yani son karşılaşmamızdaki savaş epiklik açısından bence yetersiz. Hiç sinematik an olmuyor ve tek bir aşamada son buluyor. Bu kısıtlı olma durumu biraz önce dediğim gibi oyundaki karakter sayısının fazlalığı. Misal Angrboda. Niye bu kadar saati var? Yani ondan birkaç kısım azaltsalar bence çok daha mantıklı olurdu. Özellikle Atreus ile beraber Devler Diyarı'nda dolaştıkları bölüm, yani son kısmında güzel bir boss savaşı vardı Allah'tan. Yoksa gerçekten uyuz olurdum. Çünkü diyaloglar çok fazlaydı ve uzundu. Ana hikayede en çok sıkıldığım ve uykumun geldiği anlardı. Heyecanlı bir tarafı da yoktu yani. Tyr'den de bahsedecek olursam eğer, onun da tam bir hayal kırıklığı olduğunu düşünüyorum. Çünkü oyun çıkmadan önce bayağı Tyr üzerinden videolar geldi. İşte İskandinav mitolojisinin savaş tanrısı, Odin'e karşı beraber savaşacaklar falan diye düşünmüştüm. Ki birçok kişinin de böyle düşündüğünü zannediyorum. Ama onu Nidavellir'in madenlerinde bulduktan sonra kendisini Sindri'nin evine kapatıyor ve bir daha da oyunda ne doğru düzgün gözüküyor ne de bir şey yapıyor. Tek söylediği savaşın çözüm getirmeyeceği, kaçınılmaz olsa bile tarzı şeyler. Aslında Tyr'in etkisiz olma sebebi oyun içinde çok mantıklı. Çünkü ana hikayede bulduğumuzu zannettiğimiz Tyr gerçek Tyr değil. Kendisi Tyr kılığına girmiş Odin. Yani bize herhangi bir savaşta yardım etmemesi veya savaş olurken son anda ortaya çıkması, Odin'le savaşmak istememesi mantıklı geliyor bana. Çünkü adam Odin, yani bize niye yardım etsin? Ama dediğim gibi ana hikayedeki yeri ve katkısı yok gibi bir şey. Beğendiğim karakterlerden biri de Odin. Gerek tasarımı, sesi, diyalogları çok iyi. Adam konuşmaya başlayınca içten içe bu işte bir dümen var ama olsun, bakalım ne olacak diyorsunuz. Eski oyunlardaki görkemli ve yüksek perdeden konuşan tanrıların aksine Odin çok daha sakin, karşı tarafı manipüle edici konuşmalarla safına çekip etinden sütünden faydalanmaya çalışan bir karakter. Bunu bildiğim halde onu dinlemek oyuna farklı bir hava katmıyor desem yalan olur. Adamlar harbiden iyi yapmışlar Odin'i. Oyunda Atreus'a geçip Asgard'a gittikten sonra Kratos'a geri dönmek istememiştim. Çünkü Odin'i daha fazla izlemek istiyordum. Brok ile Sindri'den normalde bahsetmezdim ama ana hikayede yerleri büyük ve bu oyunda önceki oyuna nazaran hikayenin geyik tarafı değil de ciddi tarafından işlenmiş olmaları. Baya baya duygusal sahneleri var ve benim de en çok etkilendiğim kısımlardan bir tanesi Brok'un ölümü. Bu oyunda yine aynı patavatsızlığıyla ve konuşmalarıyla beni güldüren nadir karakterlerden biriydi. Fenrir'e değinmek istiyorum. Mitolojide yeri çok büyük ama bu oyunda o kadar sahnesi yok.
Bu durum benim açımdan bir sıkıntı yaratmadı. Hatta böyle olması daha iyi oldu bence. Çünkü mitolojide bildiğim kadarıyla Odin'i öldüren Fenrir. Oyunda da bu şekilde olsaydı bir boss savaşı eksik olurdu. Bu açıdan ona az yer verilmesi benim hoşuma gitti. Geneline baktığımız zaman bu saydığım negatif etkenlerin çok bir eksisi yok oyunun hikayesine. Çünkü adamlar karakterleri çok iyi işlemişler. Diyaloglar ustaca yazılmış. Gelelim oynanışa. Şimdi öncelikle genel olarak temel mekaniklerin nasıl olduğundan bahsedeceğim, sonrasında derinlemesine anlatacağım. Vuruş hissi hala daha zirvede. iki bin on sekiz God of War'da da bu böyleydi. Bunda da aynen devam ediyor. Düşmanlara indirdiğiniz her bir darbe, bıraktığı etki, çıkan partikül efektleri, animasyonlar müthiş. Ama şöyle bir sıkıntı vardı. Oyunun ilk saatlerinde sanki yeni bir oyun almamışım da ilk oyunun C D'sini yeniden diske takıp oynamaya devam ediyormuşum gibi hissettim. Bunda karakterin sıfır upgrade ile başlaması en büyük etken. Önceki oyunda ne güzel her şeyi almıştım. Runic saldırılar olsun, özel saldırılar falan. Ne oldu da hepsi bir anda yok oldu anlamadım. Dinmek bilmeyen kış Kratos'un tüm yeteneklerini al-, çekip aldı galiba. Yenilik açısından başlarda bu kadar sığ kalması oyunun gözümdeki yerini bayağı bir aşağılara çekmişti. Ama sonrasında oyun öyle bir açıldı ki hani God of War Ragnarok bu tip devam oyunlarının nasıl olması gerektiğini ders niteliğinde göstermiş. Hani dedim ya ilk başta çok benziyor diye. İşte onun ilk saatlerinden sonra o mekanikler öyle gelişiyor ki oynamaya doyamıyorsunuz. Hatta incelemeyi yazdığım sıralarda bile hala da oynamaya devam ediyorum. Öncelikle ilk oyunun en büyük sıkıntısını aşmış adamlar. Boss savaşı ve düşman çeşitliliği. Bu yönden zaten büyük bir artı alıyor. Çünkü ilk oyunda troll kesmekten gına gelmişti bana. Ama bu oyunda hiçbir boss, tekrar etmesi de buna dahil, beni sıkmadı. Genel dizaynları ve tasarımları güzeldi. Oyunun ana bosslarının kolay olması beni ilk başta bir tık soğutmuştu. Ama sonradan ilk oyun aklıma geldi çünkü onda da aynı şekilde ana hikaye bossları kolaydı. Yan görevdeki bosslar zorlayıcıydı. Yine aynı tercihi yapmaları mantıklı olmuş. Sonuçta Soulsborne oyunu değil bu. Ana hikaye bossları kolay diyorum ama oyunun geneli ilk oyuna göre bir tık daha zorlaştırılmış. Düşmanlar bana daha agresif geldi. Kalabalık gruplar önceki oyunda sanki teker teker saldırıyor gibiydi. Bunda düşmanlar üç dört kişi olduklarında ekstra bir üzerime saldırı yapıyor. Keza bosslarda da bu agresiflik var. Şimdi detaylıca anlatmaya başlarsak. İlk olarak Leviathan baltasıyla başlayalım. Önceki oyunda yetenek ağacından satın alarak etkinleştirdiğimiz benim favori saldırım olan R bir tuşuna basılı tuttuğumuzda balta Kratos'tan belli bir mesafe uzaklaşıp karşısındaki düşmanı kıyma gibi doğuruyordu. Ben bu saldırıyı çok seviyordum çünkü hem animasyonu iyiydi hem de baltanın elementsel hasarı vermesi için yüklenmesini hızlandırıyordu. Onun yerine God of War Ragnarok'ta ilk oyunda olan hafif runik saldırılardan biriyle değiştirilmiş. Önceki saldırı tipinin tamamen oyundan kaldırılması beni üzdü açıkçası. Değişen bir diğer şey de R iki tuşuna basılı tutunca yaptığımız saldırı. İlk oyunda düşmana ağır bir darbe indirmek için kullanılan bu saldırı bu oyunda hem düşmana ağır saldırı indirmek hem de toplu düşman gruplarına element hasarı vermek için kullanılmış. İlk oyundaki halinin vuruş hissi daha iyiydi ama kullanışlılık açısından ben ikinci oyunu tercih ederim. Çünkü düşmanı balta darbesiyle tutup savaş bölgesinin dışına fırlatmak direkt olarak ölmesi demek oluyor.
Ben bu özelliği açtıktan sonra basit düşmanları sürekli bu saldırıyla savaş alanının dışına atarak kısa sürede işlerini bitirdim. Onun dışında savaş alanlarında tepeden saldırı eklenmiş. Artık tek bir düzeyde savaşmıyoruz. Bu söylediğim oyundaki tüm silahlar için geçerli. Güzel bir eklenti olmuş. İlk oyunda düşmanın kritik bölgesine balta fırlattıktan sonra geri çağırıp tekrar fırlatma, ardından büyük bir patlama yaratma olayı da kalkmış. Onun yerine üçgen tuşunu sadece baltayı geri çağırmanın dışında başka şeyler de eklenmiş. Basılı tuttuğunuz zaman baltaya buz elementi yüklüyor ve yaptığınız herhangi bir saldırı birçok düşmanı sersemletiyor. Aynı şekilde fırlattığınız zaman da oluyor. Yani ilk oyundaki gibi düşmanın zayıf bölgesine fırlatıp sonrasında geri çağırıp tekrar fırlattığınızda büyük patlama yapamıyorsunuz. Onun yerine her fırlatışınızdan önce büyük patlama yapmak istiyorsanız üçgen tuşuna basılı tutup baltanızı buz elementiyle doldurmanız lazım. Nereye fırlattığınızın önemi kalmamış artık. Bu saldırı tipini ilk oyunda çok kullanmıyordum ama ikinci oyunda yapması biraz daha zahmetli gibi. Fakat ilerleyen kısımda bu sistemi hızlandırabilecek yeteneği aktif edebiliyorsunuz. Artık bu oyunla beraber silahlarımıza özel güç de gelmiş. Düşmana hasar verdikçe silahınızın gözüktüğü kısımda bar dolmaya başlıyor. Ve fullendiğinde L bir üçgen tuşuna basarak silahınızın özel modunu aktif etmiş oluyorsunuz. Ayrıca bunu kullandığınız silahın kabzasıyla da geliştirme imkanınız var. Düşmana yıkıcı hasar verme bakımından çok iyi bir eklenti olmuş. Yine önceki oyunda olduğu gibi aynı runik saldırılar mevcut. Birkaç tane yeni de eklenmiş ama kullanımlarında herhangi bir değişiklik yok. Baltanın yetenek ağacında önceki oyundan da aşina olduğumuz özel hareketler var. Bunlar aynen ilk oyundan alınmışlar ama aralarında yeni olanlar da var tabi. Ayrıca bu yetenekleri satın aldıktan sonra belli bir kullanımı geçerseniz oyun size kullandığınız yetenek için ekstra bir güçlendirme sunuyor. Bunlar daha çok hasar, element veya savunma artışı oluyor. Oyunun bize yetenekleri açtıktan sonra ekstra bir özellik daha sunması iyi bir eklenti olmuş. Kısacası balta hala daha taş gibi silah. Kullanımı çok iyi. Birkaç ekstra özellikle de mükemmel hale getirilmiş. Şimdi geçelim kaos kılıçlarına. Benim oynarken gördüğüm tek değişiklik R bir tuşuyla yaptığımız saldırı. O da şu. İlk oyunda R bir tuşuna bastıktan bir saniye sonra Kratos özel bir duruşa geçiyor. Ardından yine R bire basarsanız kılıçları zincir kullanmadan eliyle tutarak düşmana saldırıyor. İkinci oyunda bunu R bir tuşuna basılı tutarak yapabiliyoruz. Yani hareketin yapılışını değil de tuştaki kombinasyonu değiştirmişler sadece. Ama ilk oyunda R bir tuşuna basılı tutarak yaptığımız süpürme hareketini de çıkarmış olmaları üzücü. Ben kullanıyordum çünkü. Açıkçası ilk oyunda da bu oyunda da kaos kılıçları favorim olmadı. Yani çok kullanmadım. Sadece baltaya karşı dirençli düşmanlarda kullandım. İlk oyuna nazaran kaos kılıçlarının keşif yaparken daha kullanışlı hale getirmişler. Mesela herhangi bir nesneyi sağa veya sola atmak, uzun mesafeli yerlerden kılıçlar sayesinde atlayarak geçmek gibi. Bulmaca ve keşif kısmındaki bu yenilikler güzel olmuş. Baltada olduğu gibi bunun da özel güç modu var ve yine kullanışlı. Runik saldırılardan benim yeni gördüğüm şu kırbaçlama hareketi çok güzel olmuş. Burada çok fazla yenilik olmaması benim için sıkıntı değil çünkü kaos kılıçlarının runik saldırıları çok tatmin edici. Üçgen tuşuna basılı tutarak baltada olduğu gibi kaos kılıçlarını da şarjlayabiliyoruz ve düşmana yüksek yanma hasarı verebiliyoruz. Üçgen tuşunu bu şekilde çeşitlendirmeleri iyi bir eklenti olmuş.
Ve silahların burada bittiğini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü Santa Monica yine senaryoyu da akıllıca kurgulayarak yeni bir silah eklemiş oyuna. Tıpkı ilk oyunda kaos kılıçlarını ekledikleri gibi. Bu yeni eklenen silahları senaryoya çok iyi uyduruyorlar. Cuk oturuyor resmen. Neyse, yeni silahımızın adı Draupnir mızrağı. Kendisi isminden de anlaşılacağı üzere bir mızrak ama rakibe saplamanın dışında sonsuz defa atılabilmesi onu özel kılan asıl şey. Ve düşmana saplandıktan sonra mızrağı yere vurduğunuzda patlama yaparak rakibe iyi hasar verebiliyor. Adamlar harbiden çok iyi bir silah yapmış. Ve bu kombatı inanılmaz derecede çeşitlendiren bir eklenti olmuş. Ben Draupnir'ı aldıktan sonra bayağı kullandım ve sevdim bu silahı. Gerek runic saldırıları, gerek çıkartılabilecek kombolar hepsi çok iyiydi. Her silahta olduğu gibi bunun da kendine has yetenek ağacı var ve alabileceğiniz özellikler bu mızrağı çok çeşitli kullanmanıza yarıyor. Mesela ben toplam atılabilen mızrak sayısını yediye yükseltip bir de bunları attıkça hızlandıran yeteneği aldım. Ve belli bir süre düşmanlara dokunmadan uzaktan mızrak ata ata patlamalarını seyrettim. Aşırı tatmin ediciydi. Bu arada mızrağı sınırsız sayıda atabiliyorsunuz dedim ilk başta ama düşman üzerinde belli bir sayıda atabiliyorsunuz. Oyunun burada sınır koyması gerekliydi, yoksa oynanış açısından dengesizlik oluşurdu. Onun dışında R bir tuşuna basılı tutarak yaptığımız saldırılarda yere düşen düşmanlara ard arda mızrak saplamak ve sonrasında geri çekilip patlatmak da favorilerim arasındaydı. Ayrıca sadece dövüşte değil, keşif kısmında da kullanılabilir bir silah. Belli başlı engelleri aşmak için bir çubuk olarak kullanmak veya önünüzde engel olan bir kaya parçasını patlatıp yolu açmak gibi birçok yerde kullanılabiliyor. Benim silah sıralamam Leviathan baltası, Draupnir mızrağı ve Kaos kılıçları oldu. Draupnir mızrağı gerçekten çok iyi ama yine de bir Leviathan baltası etmiyor bana göre. Silahlardan da bahsettiğimize göre geçelim çıplak elle yakın dövüşe. Bence oyun burada kalkanları sınıflara ayırarak hata yapmış. Çünkü ilk oyunda kalkanımıza özel yetenek ağacı vardı ve bu yeteneklerin hepsini aldığımızda gerçekten güzel kombolar çıkarabiliyorduk. Mesela benim favorim uzaktan saldırı yapan düşmanların bize attığı alevleri veya başka bir şeyi zamanlamasını ayarlayarak blokladığımızda aynı şekilde kendisine geri yolladığımız hareket. Çok kullanışlı ve güzel bir hareket. Ama bu oyunda kalkanın yetenek ağacı yok. Onun yerine ağır kalkan, peri kalkanı gibi sınıflandırmalar var. Ben mesela oyunun başından sonuna kadar peri kalkanı kullandım. Ve ilk oyuna nazaran çıplak elle dövüşe girdiğim sayı çok çok azdı. Çünkü yeni hareketler açamadığımdan ötürü güzel kombolar da yapamıyordum. Yani ilk oyunda bloklama veya peri dışında da kullandığım kalkanı bu oyunda sadece peri yapmak için kullandım. Ama kalkanlara takabileceğimiz rolik eklemeleri iyi olmuş. Çünkü artık üç farklı saldırı tipi gelmiş oyuna. Bunların ikisi zaten ilk oyunda da var. Biri sarı parıltı olan, yani peri yapabileceğiniz, diğeri de kırmızı parıltı olan ağır saldırı. Bu işareti gördüğünüz zaman kaçınma hareketi yapmalısınız. Kalkanınız iş görmüyor. İkinci oyunda gelen mavi parıltılı saldırılar da düşmanın atağını bozmaya yönelik olan bloklama tipi. Bu işareti gördüğünüz an L bir tuşuna, yani blok tuşuna iki kere basmanız lazım. Yoksa her türlü darbeyi yiyorsunuz. Ben birkaç defa dodge atmayı denedim ama çoğunlukla başarısız oldum. Oyun bariz bir şekilde bunu kullanmanızı istiyor. Şimdi geçelim ekstra özelliklere. Nazarlıklar ve özel güç. Nazarlıklardan başlayalım. Oyundaki diyarlardan ismini alan nazarlıklar özelliğine göre size ekstralar verebiliyor.
Ve bunları birbiriyle uyumlu kullanmanız önemli. Mesela Vanheim ile ilgili üç adet nazarlık bulmadığınız sürece size sağladığı ekstra gücü tam olarak veremiyor. Kendi istatistiklerinize göre bu nazarlıkları ayarlayabiliyorsunuz. Zaten oyunda biraz keşif yapsanız bayağı bulabilirsiniz. Özel güçte ise artık sadece öfke yok. Bunun yanında yiğitlik ve gazap eklenmiş. Öfkeyi zaten ilk oyundan biliyorsunuz. Aktif ettiğinizde Kratos rakibi Allah ne verdiyse dalıyor ve bir miktar can tazeleniyor. Yiğitlik ise öfke barının bir kısmını kullanarak can tazelemenizi sağlıyor. Gazap ise kullanıldığında elinizde o an hangi silah varsa verdiği hasar çok yüksek oluyor. Ben oynarken yiğitliği aldıktan sonra hep onu kullandım. Hiddete biraz baktım ama çok kullanışlı olduğunu düşünmüyorum. Belki benim build'im ile alakalı da olabilir. Öfkede de can tazelemeyi az yaptığı ve düşmanda da az hasar verdiği için tercih etmedim. Ama bu şekilde çeşitlendirmeleri güzel olmuş. İlk oyunda olan relic kullanımı bu oyunda da var. İlk oyunda favorim zamanı yavaşlatan relic'ti. Bunda da onu kullandım. Harbiden çok güzel özellik. Assassin's Creed Valhalla'da da o özelliği aktif ettikten sonra bayağı kullanmıştım. Çok hoşuma gidiyor. Yanımızda bulunan dost N P C'ler de savaşa gerçekten çok yardımcı oluyor. Normalde birçok oyunda yanınızdaki dost N P C'ler hiçbir halt yapmaz. Boş boş dolanırlar ve siz tek kişilik ordu görevini görüp herkesi temizlersiniz. Ama God of War Ragnarok'ta ve ilk God of War'da durum böyle değil. Düşmanları sersemletme, ağır hasar indirmeye olanak sağlama, direkt olarak ağır hasar verme, özel yetenek kullanma gibi savaşta çok yardımları oluyor. Ayrıca oyunda bulmacı çözerken de aktif rol oynuyorlar. Şimdi geçelim Atreus'a. Evet, hikayeden bahsederken Atreus için de oynanışta daha fazla değineceğim demiştim. Şimdi değinme zamanı. Atreus'u ilk kontrol etmeye başladığımda bu ne ya, sürekli uzaktan ok mu atacağım düşman dedim. Ama sonrasında yayını yakın dövüş silah olarak kullanabildiğimi görünce ha bunlar Atreus'u da detaylı yapmışlar dedim. Harbiden de öyle yapmışlar. Onun da kendine has runik saldırıları var, hayvan ruhları çağırma ve büyük patlama yaratma gibi. Kratos'a nazaran savaşta çok daha atik, özel gücü de çok iyi. Yani öyle çok detaylı bir sistemi yok ama görüntü güzel. Kurda dönüşüp düşmanların kafalarını koparması iyi duruyor. Animasyonlarını iyi yapmışlar. Oyundaki ok kullanımı da beni tatmin etti bu arada. Hatta bayağı bir süre yakın dövüşten çok ok kullanarak geçtim çoğu bölümü. Şimdi geçelim ana görevlere ve yan etkinliklere. Ana görevleri tahmin edebileceğiniz gibi lineer yapıda ilerliyor. Yan görev kasmadan sadece ana hikaye oynayan birisi için iyi bir tercih olmuş. Keşif anlamında çok iyi bir şey yok ana hikayede. Oyun size fazla imkan vermiyor. Bu da hikayeye daha iyi odaklanmanızı sağlıyor bence. Ben mesela arada bir yan görev, arada bir ana görev yaparak bitirdim oyunu. Canım keşif yapmak isteyince yan görev kastım. Hikayeyi izlemek istediğim zaman da ana görevden devam ettim. Oyundaki yan etkinlikler ilk oyuna nazaran çok daha iyi olmuş ama şu iyilik görevleri bana hala boş geliyor. Verdikleri ödül de ahım şahım bir şey değil. Yani sırf yapmak için yapıyorum resmen. İlk oyunda da böyleydi. Kötü olan tek kısım buydu yan etkinliklerde. Onun dışında ejderha avlama, cinnetkarları mezarlarına geri yollama, devasa deniz analarını serbest bırakma gibi çok güzel yan görevler var. Zaten oyunun haritası bayağı genişlemiş. dört katına çıkmış desem yeridir. Çünkü ilk oyunda ana merkez Midgard'tı ve en büyük harita orasıydı. Onun dışındaki haritalar koridor misali aşırı lineerdi. Niflheim, Muspelheim ve Alfheim.
İkinci oyunda Niflheim ve Muspelheim yine aynı ama Alfheim, Vanheim, Midgard ve Svartalfheim tıpkı ilk oyundaki Midgard kadar geniş ve detaylı. Oyun burada gerçekten keşif için çok fazla seçenek sunuyor. Ben bu diyarların hepsini detaylıca gezmedim. Sadece kendi önemsediğim yan görevleri yaparken keşfedebildiğim kadarını keşfettim. Benim favori yan görevlerim ejderha avı ile cinnetkar mezarlarıydı. Zırhlara değinecek olursak eğer, çeşitlilik ilk oyuna yakın. Bazı zırhların tipi dandik de olsa oyun tıpkı Assassin's Creed Valhalla'da olduğu gibi istatistiği yüksek olan zırhı beğendiğiniz zırh tipiyle değiştirme imkanı sunuyor. Ama bunu o zırh son seviyedeyken kullanabiliyorsunuz. Bu bence kötü olmuş çünkü oyunun son saatlerine doğru tamamen geliştirebiliyorsunuz zırhları. Şimdi geçelim atmosfere. Keşif yaparken oyun atmosferi güzel veriyor. Bunda karakterlerin sürekli birbiriyle konuşmaları da etkili. Her zaman konuşuyorlar. Tekneyle giderken, yaya olarak yol alırken her yerde sohbet ediyorlar. Bulundukları diyarla ilgili efsaneleri anlatması, kendi hikayelerinden bahsetmesi de atmosferi güçlendiren etmenler arasında. Oyun görsel açıdan da bulunduğu evreni iyi yansıtıyor. Grafiklere ve teknik kısımlara değinecek olursak ben kaplamaların geç yüklenmesi dışında herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Oyun sabit otuz F P S'te, herhangi bir kayma veya düşme hissetmedim. Grafikler ise gayet iyi. Buradan iki bin on sekiz God of War'ın ne kadar ileri seviyede görselliğe sahip olduğunu anlamış oluyoruz. Adamlar aynı renk paletini ve dokuları kullanmışlar. Hala daha çok iyi gözüküyor. Genel bir özet geçelim. God of War Ragnarök gerçekten bir şaheser. Saydığım bazı negatif özellikler oyundaki deneyiminizi etkilemiyor bile. Çünkü pozitif tarafları alıp götürüyor size. Ama bu oyuna direkt bodoslama dalmanızı kesinlikle önermem. Önce ilk oyunu oynamalısınız. Çünkü hikaye açısından ilkine çok bağlı bir devam oyunu. Dövüş sisteminin getirdiği yeniliklerle, hikaye anlatımı ve harika işleyen senaryosuyla unutulmayacak bir iş çıkarmış Santa Monica. Benim için God of War Ragnarök